Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden demeyelim, uzun bir aradan sonra Raft serisine başladık. Güzel bir sistem topladık. Kankam hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Hocam ekip toplanmasa da ilk kişi kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar bir
Hocam ne- nerelerdesin sen ya?
kanka vallahi sorma ya, sistem falan topladık biliyorsun. Yani uğraşıyoruz.
Vallahi iyi oldu ama ya.
Ne yapak? İyi olma mı ya? Arkadaşlar güzel bir sistem topladık. Size e, geçen sene diyelim artık yazdığım gibi.
Konuş artık.
Sistemi topladık bakalım, artık güzel bir fikirler var aklımızda. Bugünlük de seriyi Raft'la başladık. Kanka bu arada şey var. Ada var.
Ada var.
Umarım e, seriyi beğenirseniz daha iyi şeyler gelecek. Takipte kalın o yüzden.
Kıçımı da çalmazsın be kardeş.
E kanka ne yapak, biz de ekmeğimizdeyiz yani. De kanka burayı <laughs> nasıl tutacağız biz şimdi?
Kanka şey yapayım ben. Kurek, kurek, kurek.
Neydi lan orası? Kurek yap, kurek. Arkadaşlar bu arada desteklerinizi bekliyoruz. Yani videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bayağı uzun bir süreden sonra özlemişiz buraları ya. Başlarım.
Plastikle e, ip lazım.
Biraz ip lazım.
Plastik, plastikle yaprak topla oğlum.
Ya toplayalım kanka. Ya geldik okyanusun ortasına düştük. Başlaya başlaya Allah kahretmesin. Neredeyiz lan biz? Neyse. Çaktırma. Kanka loot yok. Ne yapacağız?
Oğlum çok uzakta değil. Şu dağın arkası bizim ev.
Attım. Kanka tutmadı. Bakacağım. Kanka kurek murek o şey yapak. Şu pezevenk şeye gelir şimdi, köpek balığı. Ağzına tükürdüm çocuğu. Dur lan, ip yok. İpi nasıl yapıyorduk biz? Umarım seriyi beğenirsiniz bu arada. Beğenirseniz.
Ya kaç şu kel kafanı çek önümden.
<laughs> Allah kahretsin. Kafaya bak. Taşım da çıkmamış. Ben alacağım. Ben alacağım. Allah kahretmesin, yetmiyor.
Yetmiyor, yetmiyor.
Kanka bunun büyüklerini yapak. Yoksa gebereceğiz burada. Ver oğlum şu
Daha dur açılmadık ya.
şeyi ver. Tahtayı ver. Tahtayı. Kanka adaya da çıkamayacağız.
Oğlum üç tane plastik lazım bana.
Çıkar mıyız lan?
Plastik var mı?
Kanka dur hallediyorum.
üç tane.
Abi bak bir tane geliyor. İşaret yok mu?
Oğlum sende yok mu?
Kanka bende yok. Ha dur varmış lan. Dur al. Ya sandığı ver. San sandığı ver.
Hı, hı, hı.
Sandığı ver. Sandık sandık. Ha. Sandığı ver. Plastik plastik kaçırmam. Hocam ya bu beş metrekare alan giderse altımızdan.
Ee, öleriz.
Bence de.
Lan kuş. Bunlar bize saldırıyor değil mi? Şey var lan.
Hangisi?
Bu kuşlar saldırıyor muydu bize?
Bilmiyorum ki. Taş toplamamız lazım.
Kanka.
Biliyorsun deneme, baltamız yok.
Kanka dur. beş metrekare sal gitmesin de. Şunu al, şunu al, hemen şunu al. Arkadaşlar bu arada gece saat kaçta bu şu an? üç mü?
Bakıyoruz.
Saat üç dört civarları, fazla bağıramıyoruz. Ananı avradını. Bu ne lan böyle? Kanka köpek balığı saldırdı.
Bayağı bayağı ba bayağı bağıramıyorsun ya.
Götümü ısırdı. Kanka, kanka bu sal da kaldı burada, bir şey olur mu? <laughs>
Aa, dur çıkar.
beş metrekare alan kaldı burada.
Hı.
Bırak.
Kıstırma oğlum, sus.
Neyse oğlum benim iyime geldi, atlarız.
Ya ba ba baltala.
Kanka bu pezevenk şimdi gelecek, bizim şehri yiyecek. Bizim kanka aha dur dur şey buldum.
Oğlum taş taş. Taş lazım.
Neydi lan bunun ismi? O alüminyum muydu? Neydi lan bu? Ha metal metal.
Evet bak.
Metal buldum, metal.
Metal ingot.
Metal ingot. Ananı avradını kanka, götümü ısırdı, yarım parça aldı.
Aa.
Dur şunu şey yapayım.
Taş lazım, taş.
Metal. Oğlum ısırıp durma. Kalmadın, kuruttun. Kardeş. Oğlum senin başka işin yok mu? Ananı avradını. <laughs> Of, of.
Kanka gidebilir miyiz?
Kanka bence de gidelim, yoksa bu bizi paramparça edecek. Gün yüzü göremeyeceğiz ama.
Bir bok yok zaten. Neredesin? Koş.
O ne lan öyle?
Vallahi, vallahi bırakır giderim.
Vallahi kanka yürü. Yürü gidelim. Halay çekemiyoruz mu oyunda?
Kanka in bir götüne ağır geldi, çıkmıyor.
Kanka dur. Allah kahretsin. <laughs> Sürükle bizi, sürükle. Ben de mi yapsam lan?
<laughs>
Dur bakayım şunun ip yok mu lan bende? Kanka ısırıyor. Ananı avradını.
Kanka hiçbir şeyim yok şu an oğlum, şey yapamam.
Kanka dur. Allah kahretmesin.
Kafasını tut bir, kafasını tut.
Kafası bıraksana lan dur amına ya kanka ya. Gitti beş metrekarede üç metrekare kaldı ama.
Selamünaleyküm.
Kanka ananı avradını düştüm. Ne oldu lan?
Ahmet düşme ha.
Ya <laughs> ama düşme kardeş. Şey yok lan. Spear yapacağım, spear yapamıyorum. Plastiği ver, plastik. Ananı. Gel lan. Oğlum kaçma, kaçma. Aldım, aldım, tuttum. Vallahi tuttum. Onu ben alacağım. Kanka nereye gidiyor? <laughs> Bir şey oluyor. Hani, aha ben aldım. Vallahi, vallahi tuttum, vallahi tuttum.
Ananı avradını ya.
Bir şey ver. Yap, yarpakları var. Yarpakları ver, yarpakları, yarpaklar. Ananı avradın. Kanka beni de al. Beni de al.
Yo almayacağım.
Beni almadın, beni almadın.
<laughs> Almayacağım.
<laughs> Avradını. Kanka bir önce şu sandığı, sandık diyorum. Sandık nereden çıktı ama? Yani bir su içelim.
Hocam iple odun lazım.
Oh.
Çok fakiriz niye?
İple odun. Kanka bilmiyorum, hiç fikrim yok. İp ve odun mu lazım?
Hı.
Dur.
Salı büyüteceğim.
Ne yapalım? Şeyi ver.
Ama plastik de lazım.
Dur halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz kankam. Benim pindirik desin.
<laughs> Bir tane attın harbi.
Bir tane bir tane attım. <laughs>
Sen Allah belanı. Şey, iki tane de ibi, ibi.
Of, of. Dur ipi hallediyorum. Gel bak, gel buraya. Kanka yetmiyor.
Yetmiyor.
Allah kahretmeye. Ey kanka deniz, okyanus, her yer, her yer mavi. Nasıl böyle bu durumlar?
Çok ferah. Çok e, tuzlu bir havası var.
Çok ferah bence de. Bence de. Ben nemli. Neden acaba? Dur bakayım.
Allah Allah.
Allah Allah. Hey hey. Anam ne oluyor? Dur. Yanlış şeyler oluyor kanka, bir saniye.
Oo. <laughs>
Ee, ne yapacaktık lan biz? Kanka bu pezevenk bizi ısırırsa vallahi koparır bak, bir daha kalmaz.
İbi.
<laughs> Yarım metre karesi gitti burada, üç metre kare şey kaldı. Oğlum avlarım seni ha. Ayı ol. Ama onu ben alacaktım. Kanka o şey soruyu sorma vakti geldi.
Sağ sorumu.
Bu anan ko şey korktum kanka, ne yapıyorsun?
<laughs>
Ee, neydi lan, ne diyecektim ben, soruyu da unuttum bak, dur dikkatim dağıldı. Kanka bu kadar çöp nereden geliyor? <laughs>
Bir şey demek istemiyorum.
Oo, bu.
<laughs> Bir şey demek istemiyorum dersen pek iyi şeyler yaşanmaz.
<laughs> Lan. Amına koydum seni. Pezevenk.
<laughs>
Kaçtı. Yavşak. Bekle oğlum sen, seninle hesaplaşacağız, bekle. Amına koydum seni. Gel buraya.
Ya niye her şey için ip lazım ya? İp yok.
Ne bileyim kanka, bu ipi de nereden buluyoruz? Yapraktan ip yapıyoruz. Fa- Şeye bak. Dur şimdi ne aldım ben? Şu tohumlara, tohumu ne yapayım ben? Çiçeği ne yapayım? Bahçe mi ekeceğiz burada? Aa şey geliyor lan, sandık geliyor, sandık. Crate geliyor, crate.
Fıçı o, fıçı.
Neyse işte kanka, çaktırma. Fıçı ne arıyor burada? Allahu ekber. Vallahi attım. Tuttum tuttum. Vallahi tuttum. Aha tuttum vallahi.
Aman ki ya.
Vallahi yakaladım hepsini. Kanka yemek yapmamız lazım. Su yapmamız lazım. Bak ana deniz mor oldu lan, çok güzel. Gün batımı. O şey vardı ya Minecraft'ta, golem vardı ya, hatırlıyor musun?
Aha.
<laughs> Kanka çok güzel batıyor lan. Kanka gece oldu yalnız, şaka maka. Güneşin şeyine daldık da. Lan oğlum sen hayırdır lan.
Suluk için, suluk için çok şey lazım.
Tamam abi. Ne lazım?
Çok şey.
Kanka farkındayım ama dur götümü ısıracak. Anam geliyor. Anam geliyor. Anam geliyor. Anam geliyor. Bunu ben alayım. Ben anam aldım. Prefire yapacağız. Bir de ızgaraya gerek var mı şu an, var değil mi? Var var ızgara.
Ha, oltamız yok. Ananın oltamız yok.
Gerçi oltada yok. Oltada yapacağız.
Ay.
Tahtı, tahtayı ver tahtayı.
Anam karpuzu nereden? O ne kanka?
<laughs>
<laughs> Adam karpuz bulmuş lan.
Şşş, çaktırma.
Şunu ne lan? Şunu da ver. Bir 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 bir. Oh. Şunu da ver. Bir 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 bir. Ha, tamam. Kanka karpuzla aşk mı yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Adam karpuzu kutsuyor.
Şşş.
Ver şunu, şunu da ver. Ben plastiği de alaydım. Plastiği alaydım. Heh, tamam şunu aldım, sıkıntı yok. Şunu da ver. Plastik çok lazımdır lo. Dünya boştur. Bak ay aa pezevenk martı geldi. Ne uçuyorsun lan burada?
<laughs>
Dur kanka fıçı fıçı da ver. Gel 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 gel. Vallahi tutmuşum. O ne lo? Ee, şimdi. Kanka su işini halletmemiz lazım ama altı tane yaprak istiyor pezevenk. Yaprağın var mı?
Yok.
Aha sıçtık. Şu martı koş oğlum, bir boş diyordum yalnız dur. Aga ölüyoruz ha. Gebereceğiz burada.
Kaç tane lazım yaprak?
Kanka üç <laughs> tane lazım. Su şeyi yapacağım.
Al.
At bakayım bir üç tane yaprak.
Al bunu da ye.
Dur. Simple prepare yaptım. Kankam şunu şöyle ama pezevenk şey yerse.
Şunu ye şunu. Şunu ye şunu.
Dur onu yiyeceğim. Dur onu yiyeceğim. Nereye koyayım ben bunu? Lan piç. Yaklaşma. Şu ortaya koyayım mı Hamza?
Aman.
Adam düştü. Ortaya koyuyorum. Isır. Adam ısırdı.
Ah.
Dur nerede lan o pezevenk? Erkeksi çığlıklar.
Şşş.
<laughs> Lan ben de düştüm dur.
Şu.
Kanka ee, su şey yapacağız. Hop. Aha şundan. Kanka hazır mısın?
Şu. Oh my god.
Aman tanrım dedim. Kanka anam lan ne attın gitti lan.
Ne?
Karpuz tohumu gitti lan. Gel gel. Gel de ağzına sıçayım gel.
Lan ne, yap ne yapacağım tamam mı?
Gel de ağzına sıçayım gel. Ananı. Gel lan buraya. Amına koydum sana. Seni pezevenk. Ne oldu lan? Ee, ıssız boş denizde süzülürken bir Akdeniz akşamları, ne diyorum ben amına koyayım. Gecenin şeyi vurdu. Bunu da ver. Bunu da ver. Kanka tövbe estağfurullah. Oğlum seni
Sen kendine bak lan.
<laughs> Adam aklı eşkale bak. Şunu alayım ben. Aa yap yapraklar yapraklar. Aha, vallahi tutmuşum. Vallahi tutmuşum. <laughs> Kanka uzun zaman oldu lan rafta oynamayalı.
Özledim la oğlum.
Özlendi lo.
Senin kel kafana tüküreyim. Kel kafana tüküreyim şaplak mıyım?
Oh. Kanka buna bak işte deniz yaşlandırdı biliyor musun? Kafamda saç kalmadı ama.
He. Kaç yıldır denizdesin?
Oğlum lan kanka bir al.
Kaç yıldır denizdesin sen onu bile.
Kanka iki yıl oldu ya, yalnızdım işte. Daha sen geldin. Seni de adadan bulduk. Adadan, adadan geldin değil mi lan? Sen o kadar uzun zaman oldu ki onu da hatırlamıyorum.
Ben piç miyim amına koyayım adadan geldim.
Of, of. Şimdi kanka su içtin mi?
İçeyim mi? Ana ananı sikeyim.
Suyu...
Oh.
<laughs> Ne oluyor, bir şey oluyor. Gel gel tutayım seni, tutayım.
Help me, help me.
Gel tuttum tuttum.
Kanka ağzını gördüm. Ağzını açtı üstüme geldi. Gözünü yumdu geldi adam.
Of of. Oğlum bak saldırma vallahi mızrağı sokarım bak, ağzından çıkarırım ona göre.
Çıkmıyor kanka, denedim.
Kanka benim şeyim kırıldı.
Yap.
<laughs> Şeyim kırıldı deyince de biraz tuhaf oldu ama. Nereden yapıyorduk onu?
<laughs> Bakayım.
Kanka dur dur o öyle şey o- dur konuşmayı unuttum. Ha tamam yaptım. Aha sandık. Aha receiver diyor lan.
Aa yeni bir şey. Yeni bir şey bu.
Aha şey şey gemiyle lazım olacak bir şey bulduk galiba.
Aynen ama masa lazım. Heh.
Neyse onu yaparız kanka. Zagalanmaya. Aga iki tane sandık geliyor. Boş ver onu şimdi. Yan yana bak. Anam yaprak geldi. Yaprağı boş ver. Birini alana birini bedava mı? Hediye mi? Anlamadım ki.
Oğlum üç tane lan.
Aa dört tane kanka, bir tane daha geliyor. Kanka antenle geldik. Tamam anteni anam dur. Onu ver bana, onu bırakmam. Onu bırakmam. Kanka tut.
Amına koyayım seni.
Kanka tut onu.
<laughs>
Kanka kaçtı elimizden. Tamam tuttum tuttum. Fırlat bakayım ya hak.
Kanka o değil. Aa tuttum.
Helal lan. Kanka şimdi şu karpuzumu da yiyeyim de. Akdeniz akşamları.
Deniz mi burası?
Anan. Kanka
<laughs>
deniz ya, doğru lan. Çaktırma, I Q'm düştü.
Deniz mi bura?
Deniz değil mi? Okyanus mu bura?
Ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı. Senin aklın bak mantık kurmaya yetecek kadar zeki.
Akılda deniz sorunlar.
Kanka denizse okyanus herhalde uzay kadar var.
Oo. Bak ucu bucağı görükmüyor lan şaka maka.
Ben de onu anlatıyorum ya.
Adam haklı. Yarpa, yarpağı tut yarpağı. Şimdi, ama onu sen çok uzağa attın. Lan bu ne? Bir şey oldu. Baka girdim bir saniye. Şunu da ver.
Bak. Bak çok uzağa atacağım. İzle, taktiği öğren. Bana bak bana.
Hadi izliyorum.
Bana bak bana.
Hadi izliyorum. At at izliyorum ben.
Bana bak. Sen bana bak.
Mükemmel bir atlayış. Oh, bu da hoşdur. Kanka şey, ee, galiba şey yapmamız lazım. Ee, ne yapmamız lazım bilin.
Yama.
Aynen. Yemek yapmamız lazım. Onun için de olta lazım. O işi ben üstleniyorum kardeş. Üstlenemiyorum çünkü şeyim yok. İpim yok. Dur. Yap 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 yap. İp lazım oğlum. Doldur amına koyayım. Ee, dur fishing rod. Tamam yaptım kanka. Balık tutacağım. Allahu Ekber.
Balığı tut ocağın bende.
Balığı nasıl tutuyorduk lan? Kanka piç geliyor. Ananı. Bırak bırak. Ne kodum ne oldu senin?
Amına kodum.
Pis demek. Ana Yunuslar var la.
He.
Ana oyunda Yunus mu var?
He. Hoplaşıyorlar.
Lan ne diyorsunuz? Johnny. Ya balık tutuyorduk. Şurada iki dakika balık tutturmadınız.
Bunlar zıplıyor.
Zıplıyor mu?
Hmm.
Allah Allah. Oğlum bayağı şey gelmiş la. Ana zıpladılar. Ne güzel yapmışlar la. Lan selam. Gençler. Ya bize bir yol bul. Amına koyayım, tövbe megalodon. Anam, ne nasıl tutuyorduk lan biz bu? Aa tuttum. Dur lan dur, bir yandan cızgız yapak. Cızgız ne am? Cızbız yapak. Bunu şuraya koy. Plankleri koy. Bunu da koy. Kanka ilk balık. Elim şey gibi kaldı. Bu nasıl taşan? Dur. Aa ye ana yem falan takılıyor lan. Bayağı şey gelmiş oyuna ha.
Kalıyor zaten.
Takılıyor muydu? Ana biz ne bilek kankam ya. Kanka aha halımız şey oluyor.
Aman ki.
Aha bir balık daha tuttum. Bunu da cızgız edek. Bunu edemiyoruz mu? Bir tane daha tutak. Kanka looting looting strike işi sende okey. Yemeği ben hallediyorum.
What, what dedin gülüm?
Yemeği ben hallediyorum.
Hocam balta lazım ya.
Baltayı aga adam şey adam diyorum ne alaka? A, şey ha, ada geliyor.
Ada ada. Ada ada. Ada ada.
Ada geliyor.
Anam Yunuslar yine atladı la.
Lan Yunuslar.
Aynı anda atladılar.
<laughs> Erkek neşesi. Oh. Ulan tekte çerez gibi attı lan, leblebi mi atıyor? Pezevenk koca balığı nasıl yedin tekte? Kanka bir iki tane balık tuttuk, oltanın yarısı gitti zaten, ben ne anladım bu işten.
İnsan bak. Ah.
Ne oldu? Aha Hamza'dan bir parça aldılar.
Aa, şey gidiyor. Çanta gidiyor. Şunu tut şunu.
Vallahi öle öleceğimi de bilsem alırım onu.
Hadi güle güle.
Kanka dalı, dalı, dalı tut. Dalı diyorum. Sandalı tut. Allahu Ekber. Kanka geliyor. V S atarım. Neredesin lan?
Kanka buradaymış. Kanka buradaymış. Atamıyorum, V S atamıyorum. Onu, onu da vereydim bana. Onu da at şunu, onu da. Allah kahretsin. Ananı sikeyim. Kanka korktum. Kanka korktum. Kanka korktum. Bu benim ağzıma sıçar. Amına koydum çocuğu megalodon gibi pezevenk.
Şu, şunu alayım mı? Ben, ben kendim ondan yapacağım.
Al kanka al. Millete şey gelir, normal köpek balığı gelir, bize megalodon geldi ama. Dur şunu koy. Allah kahretsin, balık malık hepsini unuttum korkudan.
Şu adaya gitmeye gerek var mı?
Vallahi kanka üç iki artı bir oda gibi ama bilmiyorum.
iki artı sıfır.
Ha o da olur. Kanka sandıklar gitmiş lan. Pezevenk köpek balığıyla uğraşacağız diye bak. Bakın yemek lazım. Sen bir bak gel bakalım ya ne varmış orada. Ama bende kürek yok bak. <laughs> Kalırsın orada, dikkat et. Aa tuttum valla.
Ya şuranın altında taş var. Şuna taş alıp bir balta.
Alalım. Sana taş mı lazım?
Hmm.
Kanka taş bende var.
Bende de varmış.
<laughs> Bizim şeyler. Dur scrap mkrep var kanka, bu benim götümü ısırsa da.
Ha gidiyor bu.
Kanka dur gönderme, ben aşağıdayım.
<laughs> Gidiyor bak, kürek bitiyor.
Kanka dur, metaller var burada, almam lazım.
<laughs> Kürek bitiyor.
Kanka metaller var. Lazım olur.
Kürek.
Şurayı boş ver, neredesin neredesin?
Kürek bitiyor.
Beni bırakma.
Kürek bitiyor. Buradayım.
Geldim geldim geldim. Beni almadın. <laughs> Bunu da koy. Bunu ver, şunu al.
Ya odun gitti ya.
Al sen bunu ye, boş ver odunu. Bunu diyek. Kanka vallahi zar zor hayatta kalmaya çalışıyoruz. Allah kahretmesin ya. Kanka sen buraya anam ne yaptın?
Anam.
Kırdım bir yerleri. Bu ne lan?
Kırıyorum.
Oğlum bak megalodonu ısırma bir yerlere. Allah kahretmesin. Tamam şunu da aldık. Ha köpke balığı. Adam ol. Anam. İşte şaka yaptım abi. Anam abi şaka yaptım.
<laughs> Kanka hırt dedi ama.
Özür dilerim. Çaktırma. Yarım parça aldı yine. Kanka sen onu nasıl tuttun?
Ben tutarım.
Dalgalandı bir şey oldu bak. <laughs> Hey. Hayır geliyor. Oğlum git lan. Kardeş senin işin gücün yok mu?
Ah.
Kanka iyi misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee, şu balığı koy şuraya, balığı. Bir. Renkleri koy. Lan şu pişmemiş mi lan?
Ana vatoz var lela. Bu pezevenk saldırıyor mu?
Hani la. Ne?
<laughs> Lan sen hayırdır? Sen hayırdır? Kanka sal gidiyor. Sal gidiyor. Sal gitti. Ha, tamam dur.
Bunu bunu aha vuruyorum lan.
Kanka ham yapacak seni. Ana vatoz kovalıyoruz. Ham yapacak ham.
Kanka, kanka ölmüyor.
<laughs>
Ölmüyor lan.
Öl lan. Nereye gittin? Kayboldun lan.
Kaç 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 kaç. Öldüm.
Allah seni. Bu ne amına?
Ölüyor.
Ölme la o.
Ay. Anam.
Aha bir tür, bir tür daha ham yaptı vallahi.
Aman.
Bunu da koy. Bunları bir bana bir bana.
Aman.
Kanka iyi misin? Dur.
Havaya havaya sektim havaya.
Durmuyor durmuyor.
Ah.
Hamza cebelleşiyor.
Oğlum son canım.
Dur pedal yaptım pedal.
Elim ayağım titredi. Dur.
Erkeksi çığlıklar. Oh yarasın.
Korktum bir su içeyim.
Kanka şunu pezevenk gibi biz bölüm bitirmeden öldürek bence. Gel bir daha ısır da bir kafana gözüne vurak gel. Kanka şuralar biraz yıpranmış ama şuraları bir tamir edebileceğim mi?
Sandık yok. Hani?
Ha oralarda bir yerlerdeydi. Deniz çok durgun bugün ya.
Allah Allah öyle mi olmuş?
He. Bugün nedense çok durgun. Fırtına yok. Kanka ne yapıyorsun? Koşturuyorsun. Korkma. Vallahi sağlı adam.
Ana.
Ama durması. Aga geliyor. Aga geliyor. Aga geldi.
Amına kodumun çocuğu.
<laughs> Kodum çocuğu. Gel buraya gel. Hamza yürü öldürek.
Mızrağımın canı yok oğlum. Sıçtık ama.
Ne kodum çocuğu. Kanka batıyorum. Ben niye batıyorum? Yüzeye çık.
Taş varmış taş var.
Ne kodum? Ne kodum? Vur şuna vur. üç beşten daha vur. Seni ben bitireceğim oğlum bekle. Seni ben bitireceğim bekle. Yüzeye çıkayım. Gel bir dojlayayım seni gel. Hamza sana geliyor.
Her şeyim kırıldı.
Aha, götüne vurdum. Aha, götüne. Kanka ben bunu öldüreceğim. Gelsin öldüreceğim ben bunu. Gel lan. Gel buraya buraya gel buraya. Ananın avradını. Götüne vur, vursana mızrağı. Gel bir daha bir daha gel. Ben seni nasıl dojluyorum şimdi gel. Ananı avradını dojlayamadım.
Kanka bu ölmüyor. Kaç canlı bu?
Çok.
Ha dojlarlar öyle. Gel buraya gel. Gel drift atma orada gel tofaş gibi. Egzantriği bozuk şey gibi. Gel buradan buraya. Pezevenk. Kanka ben bunu alacağım. Tamam.
Nerede?
Ha ne oldu lan, vuramadın mı? Kanka köpek balığıyla versus atıyorum şaka gibi.
Nerede nerede?
Kanka şuradayım. Geliyor geliyor geliyor. Tamam. Ha dojlarlar öyle adama. Kanka bu pezevenk drift atıyor. Geldi sana. Bir tane daha soksana hızlı, soksana mızrağı. Ben geldi sana.
Ne yaptın? Kanka çok hızlı yüzüyor la bu, niye bu böyle?
Kanka pezevenk bir de drift atıyor. Geldi geldi geldi.
Oğlum vuramıyorum.
Tahtan var mı? Benim mızrağım bitti. Kanka ta taşın içine girdi. Kanka denizin dibine gidiyor. Amına kodum. Aha öldü mü?
<laughs>
Ölmemiş. Kanka tahtan var mı?
Yok. Yok.
Sıçtık. Mızrak yok.
Eyvah boğuluyorum. Öldüm.
Eyvah tufan eyvah. Anan ısırma. Kanka ta tahtam yok. Ya <laughs> yarım kaldı. İyi misin kanka? Şurada ağaç varmış. Niye biz onu kasmıyoruz? Kokonat geldi. O köpek balığı bugün inecek kardeş. Ver lan şunu. Buna koyayım, düşme düşme düşme. Daha ayakta duramıyoruz ya. Bir ağaç daha ver bana. Bir ağaç daha ver. Bir kerecik daha, bir kerecik daha. Bir tane daha vurdun. Bir daha vur hadi abi. Fall damage yoktu değil mi la bu oyunda?
Hı?
Fall damage yoktu değil mi? Gel oğlum buraya.
Var herhalde ya.
Gel oğlum buraya. Gel. Gel yavrum. Gel bili bili bil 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 bil. Ananı s**eyim. Ne kodum oğlum. Ölsene pezevenk. Kanka bu niye ölmüyor sorması ayıp.
Ee, wall damage varmış. Ah.
Sıçtık. Gel oğlum. Gel bil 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 bil. Ananı. Aha dojladım.
Gel bili bil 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 bili bil. Ay.
Gel lan. Gel kardeş gel. Gel bir de dojlayayım seni gel. Ya erken bastım. Abi özür dilerim, erken bastım. Aha öldürdüm. Hamza öldürdüm. Hamza öldürdüm. Hamza öldürdüm. Pezevenk seni.
Tamam sakin ol.
Ne oldu lan? Ha. Kanka neredesin?
Ama buradayım.
Köpek balığı eti yiyeceğiz bugün.
Hı. Çok et veriyor ya.
Oh kanka gel de bir şunun büyüklüğüne bir baksana.
Biliyorum, biliyorum.
Şunu bir kapat lan, şu nasıl kapanıyor? Oy maşallah. Maşallah.
Bak ocağı kapladı bu. Yeah man. Hey got them. Wow shit. Kanka ocağı kapladım. <laughs> Al sen de tak bunu.
Kanka tipine bir baksana Allah aşkına.
<laughs> Kanka da yine baktım da bir daha bakmak istemiyorum. Kör oldum. Niye?
E?
İyi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Dur bakayım şunu bir koyak. Köpek balığı etlerini koydum ha. Kokonatı da koydum. Ben bir aşağı iniyorum. Şurada metaller gördüm ya, metalleri alacağım. Kanka karşıda bir çok büyük bir şey var.
Böyle mi? Ay.
Kanka çok büyük bir şey var karşıda. Kanka çok büyük.
Ada. Hadi gidelim.
Kanka adada bu nasıl adam? Şey bulduk herhalde.
Koca ada. Aa, kanka, kanka köşeye döndük.
Kanka bu ne? Kanka bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar on bölüm buradayız. <laughs> Kanka ha, çapa yaptıydım ben, sorun yok. Kanka biz oyunu falan mı bitirdik yanlışlıkla, ne oldu? Benim şey yine kırıldı ama.
Bilmem.
Bunu sıcaktan geberiyorum. Orası da diğer bölümde mi?
Olabilir.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyunlar olursa yorumlarda belirtin onlara.
Aynen bu arada. Belirtin, ona göre şey yapalım. Çekelim. G T A beşe devam edeceğiz bu arada, unuttum sanmayın. Çok fazla G T A beş söylendi zamanında. Kanka bu ne, limonata tarifi gelmiş ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Saat de geç oldu. Daha edit falan yapacağım. Yarına inşallah yüklenmiş olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha iyi şeylerde, daha iyi içeriklerde görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın. Tekrardan hatırlatmak istediğim, yani kanala abone olursanız ve beğenirseniz gerçekten bizi mutlu edersiniz. Daha iyi videolara gelmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize iyi günler. Artık gündüz mü gece izlersiniz bilemem. İyi günlerde, sağlıkla kalın. Sağlıcaklarla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.